Önümüze AKP'nin ortaya koyduğu maddelere baktığımızda 12 Eylül'ün en çok eleştirdiği maddeler, 12 Eylül anlayışını yansıtan maddeler değil bunlar. Size az önce ifade ettiğim AKP'nin laik olmayan demokratik cumhuriyete karşıt kimliğini artık anayasal anlamda hiçbir biçimde denetimsiz bırakıp hem de anayasaya taşımak noktasında yapılan değişiklikler bunlar. Ve bu noktada yapılan değişiklikler anayasanın değişmez maddelerine kesin olarak aykırı olduğu için buna yönelik önlemlerini de AKP alıyor. Buna yönelik önlemler anlamında her ne olursa olsun bu anayasa değişikliğini geçirmek istiyor. Çünkü bu anayasa değişikliğiyle iktidar gücünü sınırsız kullanmak, yürütme erki olarak sınırsız hareket etmek istiyor. Bu anayasa değişikliğiyle ilgili anayasanın geçici maddeleri içerisine bir 21. madde koyuyor. Bu 21. madde ilginç bir içerik taşıyor. Şu yönden bu maddeyi sorgulamak gerekiyor. Eğer gerçekten yapılan düzenleme demokrasinin önünü açacaksa, gerçekten yapılan düzenleme bir takım siyasi sorunların önünü açacaksa şu hükümler neden konuluyor?